Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jersey sütünden önce kaymağımızı, ardından da yoğurdumuzu mayalayacağız. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapalım. 3 litre jersey sütünü aldım ve genişçe bir tencereye boşalttım. Ardından ocağa alıp sütün kaynamasını bekledim. Kaynayan sütümü oda ısısına gelince buzdolabına kaldırıp bir gece orada beklettim. Şimdi kaymağımızı sütten ayıralım. Bu şekilde kenarlardan tencereden kaymağı ayırıp katlayıp bir tabağa kaldıralım. Dilerseniz bu şekilde birkaç defa üst üste toplayıp tereyağınızı da kendiniz yapabilirsiniz. Ama bu kaymak kahvaltıda çok güzel oluyor. Dışarıda aldığımızın birebir aynısı arkadaşlar. Çok da bereketli. Gördüğünüz gibi maşallah çok fazla da çıktı. Sütümün yarısını bir tencereye alıp ocağa aldım. Ve anne usulü el yakmayacak sıcaklığa geldiğinde ocaktan indirdim. Mayalamak içinse 2 yemek kaşığı yoğurdumu güzelce karıştırıp içerisine biraz süt ekledim. Ve besmele çekip yoğurdumu mayaladım. Bir kaşıkla güzelce karıştırıp saklama kabına ve kavanoza sütümü aldım. Dilerseniz aynı tencerede de mayalayabilirsiniz. Kapaklarını kapatıp güzelce sarıp bir gece dışarıda beklettim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için yorum kısmına herhangi bir emoji veya yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Ve yoğurdumuz mayalandı arkadaşlar. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Bakın hemen şöyle ters çevirip göstermek istiyorum. Bakın. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.